Merhaba dostlarım, yeni bir ders videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arayüz elemanlarında APK aldıktan sonra yerlerinin değişme sorununu göstereceğim. Mesela buraya bir buton koyuyoruz ve bu buton APK aldıktan sonra bazı telefonlarda buradayken bazı telefonlarda yerleri değişiyor. Hatta bazen sahnenin dışına çıkıyor. Aynı şekilde fotoğraflar, paneller, yazılar da aynı sıkıntıyla karşılaşabiliyor. Buna örnek olarak göstermek gerekirse ben zaten bir sahne oluşturdum. Bir buton, bir fotoğraf, bir tane de yazı koydum. Ben örnek olarak Samsung Galaxy S9 telefonu üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Butonlarımı yerleştirdim. Şimdi bunu başka bir telefon olarak değiştirince mesela Samsung Galaxy Z Flip 3 diye bir telefon var. Tıklayınca görüyorsunuz arkadaşlar, butonların yarısı gitti. Yazı hepsinin yarısı gitti. Şimdi bunu nasıl çözeceğimizi size anlatacağım. Tekrar ben Samsung Galaxy S9 alayım. Öncelikle arkadaşlar Canvas'a geliyoruz. Burada Canvas Scale var. Bunu Scale with Screen Size yapıyoruz. Size constant'tir arkadaşlar. Bunu Scale with Screen Size yapıyoruz. Ve buraya bir referans veriyoruz. Ben 1920'ye 1080 verdim. Bu referansı verdikten sonra arkadaşlar mesela bir buton oluşturuyorsunuz. Örnek olarak göstereyim. Ve bu butonu yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. İsmini de buton yapalım. Şöyle getirip yerleştiriyorsunuz. Benim zaten yaptığım butonlar var. O yüzden bunu siliyorum. Şimdi bu butonu tıkladığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada anchorlar çıkıyor. Çapalarımız çıkıyor. Şöyle tıklayınca değiştirebildiğimiz çapalarımız. Şayet siz bunu görmüyorsanız sahne kısmından sizdeki Gizmos kapalıdır büyük ihtimal. Gizmos'a tıklarsanız bunlar çıkar. Biz bu oluşturduğumuz butonu daha net görebilmek için T tuşuna basıyoruz. Bastığımızda gördüğünüz gibi ölçeklendirme aracımız çıkıyor. Şimdi bu anchorları tutup şöyle hizalandırıyoruz arkadaşlar. Sağ üstü sağ üste getiriyoruz. Sol altı da sol alta getiriyoruz. Zaten diğer iki köşe de aynı şekilde geliyor. Şöyle yakından baktığımızda hepsi aynı hizada oluyor. Şimdi diğerlerini yapmadan önce bir test edelim. Yine telefonumuzu değiştirelim. Bakın gördüğünüz gibi butonumuz yerinde kaldı ama fotoğrafımız ve yazımız değişti. Şimdi onları da tekrardan düzeltelim. Eğer siz böyle yakınlaşıp anchorlar sizden uzak oluyorsa arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Şuradaki fotoğrafa basıp arkadaşlar istediğiniz köşeye taşıyabiliyorsunuz. Mesela ben sol üst köşeye gelmesini istiyorum. Tıkladığımda gördüğünüz bu fotoğrafa ait anchorlar buraya geldi. Şimdi tekrardan bunu bu şekilde düzenliyorum. Aynı şekilde yazıyı da düzenliyorum arkadaşlar. Bunun da anchorlarını sol üst köşeye getiriyorum. Ve buradan Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün UI elemanlarının anchorlarını ayarladım. Bunu paneller içinde yapar, her şey için yap, bütün UI elemanları için yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan ekranı değiştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey yerli yerinde durdu. Bunu başka ekranlarda test edelim. Mesela Xiaomi Mi 4i'de test edelim. Gördüğünüz gibi her şey yerinde. Başka bir telefonda bakalım. Mesela Note 7'de bakalım. Gördüğünüz gibi Note 7'de de her şey aynı. Yani ekran çözünürlüğü ne olursa olsun bizim o butonu veya yazıları oluşturduğumuz archurlarda koruyor. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.